Malı ve kazandıkları onu kurtaramayacak. Bu kim? Ebu Leheb. Varlıklı, zengin bir dindar, müşrik. Dindarlığı nereden çıkarıyoruz? Bunlar Kabe'ye hizmet ettiklerini iddia etmektedirler. Maun suresinden çıkarıyoruz. Feveylül lil musallin. Onların dindarlıkları reddedilmektedir Maun suresinde. Vay sizin yaptığınız din namına olan her şey. Başta namaz olmak üzere din namına ne yapıyorsanız hepsine yazıklar olsun. Gösteriş yapıyorsunuz. Ne yaptığınızın farkında değilsiniz. Şekilden ibaret sizin söylediklerinizin. Özü yok. Yetim ve yoksulla alakanızı kesmişsiniz deniliyor. Maun suresi bunların dindarlıklarına bir reddiyedir. Tekasür suresi bunların zenginliklerine bir reddiyedir. Kafirin suresi bunların müşrikliklerine bir reddiyedir. Kafirliklerine bir reddiyedir. Müşriktirler, kafirdirler, dindardırlar, zengindirler. Bunlar nasıl bir arada oluyor? Bizim klasik anlayışa göre bir adamın dindar olduğu zaman kafir ve müşrik olması mümkün değil. Nasıl? O zaman niye namazlar reddediliyor? Niye onların salatı gösteriş diyor? Müslümanlara seslenmiyor ki burada. Yani daha sonra adı Müslüman olacak olanlara seslenmiyor. Karşıdaki grup böyledir yani. Bunu bilmemiz gerekiyor. Müşrik, dindar ve zengin. Her bir surede tek tek bunlar deşifre edilmiştir. Şu ana kadar anlattıklarımızda gördük. Mesela Muddessir suresinde özellikle Velid bin Muğire, Alak suresinde özellikle Ebu Cehil, Leheb suresinde özellikle Ebu Leheb ismi de veriyor zaten. Ve diğer surelerin hepsinde bu Tis'atu Rahat, dokuzlu çete tutum ve davranışları bakımından, bilgiyi, iktidarı ve serveti kullanışları bakımından eleştirilmişler.